Anayasa Mahkemesi tarafından haksız çıkma zammını düzenleyen altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun elli sekizinci maddesinin beşinci fıkrası iptal edilmiştir. Dolayısıyla haksız çıkma zammı uygulamasına son verilmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin söz konusu kararı iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayımlanmıştır. Bu karar yirmi bir dört iki bin yirmi iki tarihli olup esas sayısı iki bin yirmi bire yüz on dokuz, karar sayısı ise iki bin yirmi ikiye kırk sekiz şeklindedir. İptal edilen hüküm fıkra şu şekilde idi. İtirazında tamamen veya kısmen haksız çıkan borçludan hakkındaki itirazın reddolunduğu miktardaki amme alacağı yüzde on zamla tahsil edilir. Haksız çıkma zammının nasıl bir süreç sonucunda ortaya çıktığını anlatmaya çalışacağım. Evvela ortada vadesinde ödenmeyen bir kamu alacağı bulunmalıdır. Kamu alacağını vadesinde ödemeyenlere ödeme emri tebliğ olunur. Ödeme emrinde on beş gün içerisinde borçların ödenmesi veya mal bildiriminde bulunulması kamu alacağını vadesinde ödemeyene bildirilir. Buna karşı borçlunun dava açması mümkün mü? Evet. Hangi gerekçelerle? Böyle bir borcu olmadığını, kısmen ödediğini ya da zaman aşımına uğradığını iddia ederek bu gerekçelerle on beş gün içerisinde dava açılabilir. Açılan bu davanın kısmen ya da tamamen reddi durumunda borçlu reddedilen meblağın yüzde onu tutarında haksız çıkma zammı ödemekle yükümlü tutuluyordu. Anayasa Mahkemesi tarafından bu uygulama iptal edilmiştir. Dava açılmasının tahsil işlemini durdurup durdurmadığı noktasında bilgiler vermek istiyorum. Bu Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararında ölçülülük ilkesi bağlamında birazdan işimize yarayacak. İdari yargılama usulü kanununa göre dava açılmasının idari işlemin yürütülmesini durdurmadığını görüyoruz. Dolayısıyla ödeme emrine karşı dava açılması tahsil işlemlerini durdurmaz. Bu ayrı bir konudur. Mahkemeden yürütmenin durdurulması istenebilir. Bu başka bir konu. Bunu bir kenarda bırakalım. Konumuza devam ediyorum. İşlemden kaldırılan vergi davası dosyalarında tahsil işlemleri durur mu, devam mı eder? Elbette ki tahsil işlemi devam eder. Bu şekilde işlemden kaldırılan dosyanın yeniden işleme konulması tahsil işlemini yine durdurmaz.
Bir başka husus, ihtirazi kayıtla verilen beyannameler üzerine yapılan işlemlerden dolayı açılan davalar tahsil işlemini durdurmaz. Aynı şekilde tahsilat işlemlerinden dolayı açılan davalar tahsil işlemini durdurmaz. Peki hangi durumda açılan dava tahsil işlemini durduruyor? Yine İ U K'a göre, İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre vergi mahkemelerinde vergi uyuşmazlıklarından doğan davaların açılması, tarh edilen vergi, resim ve harçlar ile benzeri mali yükümlülüklerin ve bunların zam ve cezalarının dava konusu edilen bölümünün tahsil işlemlerini durdurur. Başvuru kararında başlıca iki yönden itiraz ileri sürüldüğü görülmektedir. Bunlardan ilki, haksız çıkma zammının ağır bir külfet haline dönüştüğü yönündedir. Vergi, ceza, faizin yanı sıra haksız çıkma zammı da istenilmesinin kamu borçlusu açısından ağır bir külfet haline dönüştüğü, dolayısıyla hak arama özgürlüğüne ölçüsüz bir müdahale niteliği taşıdığı ileri sürülmektedir. İkinci gerekçe, ikinci gerekçe, dava açılmakla vergiye ilişkin tarhiyat aşamasında tahsil işlemleri durmaktadır. Bunu biraz önce izah etmiştik. Buna karşılık dava açılmakla tahsil, tahsil işlemleri durmayan vergi dışında kamu alacakları da bulunmaktadır. O halde ihbarnameye karşı açılan davanın sonucu beklenmeden ödeme emrinin düzenlendiği haller de vardır. Dolayısıyla vergiden kaynaklanan alacaklar ile diğer kamu alacakları arasında bu bakımdan bir eşitsizliğe neden olduğu gerekçe olarak ileri sürülmüştür. Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırılık sorununu temelde üç anayasa maddesi çerçevesinde değerlendirmiştir. Bunlardan ilki on üçüncü madde, temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasına dair parametreleri içeren bir maddedir. on üçüncü maddedeki parametreler aracılığıyla otuz beşinci ve otuz altıncı maddeler irdelenmiştir. Anayasanın otuz beşinci maddesinde mülkiyet hakkı düzenlenmiştir. Yapılan inceleme değerlendirme sonucunda mülkiyet hakkının ölçüsüz bir şekilde sınırlandırıldığı sonucuna ulaşılmıştır. otuz altıncı maddede hak arama özgürlüğü düzenlenmiştir. Yine yargı yoluna başvurulmasını zorlaştırdığı, caydırdığı için otuz altıncı madde bağlamında da anayasaya aykırılık tespit edilmiştir. Mülkiyet hakkı anayasanın otuz beşinci maddesinde düzenlenmiştir. Herkes mülkiyet ve miras haklarına sahiptir. Bu haklar ancak kamu yararı amacıyla kanunla sınırlanabilir. Mülkiyet hakkının kullanılması toplum yararına aykırı olamaz. Anayasa Mahkemesi'ne göre mülkiyet hakkı ekonomik değer ifade eden ve parayla değerlendirilebilen her türlü mal varlığı hakkını kapsamaktadır. Anayasa Mahkemesi'ne göre şu durumlarda mülkiyet hakkına sınırlama getirilmiş olur. Malikin mülkünü kullanma, semerelerinden yararlanma ve mülkü üzerinde tasarruf etme yetkilerinden herhangi birinin kısıtlanması veya mülkünden yoksun bırakılması mülkiyet hakkına getirilmiş bir sınırlama niteliğindedir. Borçlunun mal varlığında azalmaya sebep olduğundan haksız çıkma zammı da mülkiyet hakkına yönelik bir sınırlamadır. Anayasanın on üçüncü maddesi temel hak ve özgürlüklere sınırlama getiren düzenlemeler hakkındadır. Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlanabilir. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzeninin ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülülük ilkesine aykırı olamaz. Bu durumda üç tane prensip çıkarttık. bir. Temel hak ve özgürlüklere sınırlama getiren düzenlemelerin kanunla yapılması lazımdır. iki. Bu düzenlemeler anayasada öngörülen sınırlama sebebine uygun olmalıdır. üç. Ölçülü olmalıdır. Haksız çıkma zammının anayasaya uygun olup olmadığının da bu üç veri çerçevesinde değerlendirilmesi gerekir. Ortada bir kanun var. altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun elli sekizinci maddesi var. Haksız çıkma zammı düzenlemesi anayasada yer alan mülkiyet hakkını sınırlıyor. Anayasanın on üçüncü maddesine göre temel hak ve özgürlükleri sınırlayan düzenlemeler kanunla yapılmalıdır. O halde ortada şeklen bir kanun var. Sadece bu yönü yeterli midir? Değildir arkadaşlar. Yasal kuralların keyfiliğe izin vermeyecek şekilde belirli, ulaşılabilir ve öngörülebilir nitelikte olması lazım. Bu nitelikler hukuk devleti ilkesinin de gereğidir. Hukuk devletinde kanuni düzenlemelerin bir takım niteliklere sahip olması gerekir. Nelerdir bu nitelikler? Açık, net, anlaşılır, uygulanabilir ve nesnel olması. Bunlara ilaveten kamu otoritelerinin keyfi uygulamalarına karşı koruyucu önlemler içermesi gerekir. Kanunda bulunması gereken bu nitelikler hukuki güvenliğin sağlanması bakımından da zorunludur. Zira Bu ilke hukuk normlarının öngörülebilir olmasını, bireylerin tüm eylem ve işlemlerinde devlete güven duyabilmesini, devletin de yasal düzenlemelerinde bu güven duygusunu zedeleyici yöntemlerden kaçınmasını gerekli kılar. Sonuç itibariyle itiraz konusu kuralın anayasaya aykırılığını on üçüncü maddedeki kanunilik bakımından irdelediğimizde bu yönüyle anayasaya aykırı bir husus bulunmamaktadır. İtiraz konusu kuralda kimden hangi durumda ve ne oranda tahsilat yapılacağı hususu herhangi bir tereddüde yer vermeyecek biçimde açık ve net olarak düzenlenmiştir. O halde kuralın belirli, ulaşılabilir ve öngörülebilir nitelikte olduğu ve bu yönüyle kanunilik şartını taşıdığı söylenebilir. Bu durumda anayasaya aykırılığı on üçüncü maddedeki diğer ölçütlerde aramamız gerekir. Anayasanın on üçüncü maddesinde temel hak ve hürriyetlerle ilgili kısıtlamalara ilişkin getirilmiş olan ölçütlerden ikincisi, anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak bu kısıtlamaların yapılabileceği şeklindedir. Diğer ifadeyle anayasada öngörülen sınırlama sebeplerine uygun kısıtlama yapılabilir. Anayasanın otuz beşinci maddesinde mülkiyet hakkına ilişkin öngörülmüş olan sınırlama sebebi kamu yararı amacıdır. Kamu alacaklarının zamanında ve eksiksiz tahsili, kamu hizmetlerinin dolayısıyla devlete yüklenen ödevlerin yerine getirilmesi ve böylece kamu yararının sağlanması için elzemdir. Haksız çıkma zammı uygulamasıyla gereksiz yere dava açılmasını zorlaştırmak suretiyle kamu alacağının tahsilinin sürüncemede bırakılmasının önlenmesi şeklinde kamu yararının amaçlandığı anlaşılmaktadır. O halde anayasal bağlamda meşru bir amaca dayanan sınırlamadan söz edebiliriz. Bu bağlamda anayasaya aykırılık söz konusu değildir. Anayasanın on üçüncü maddesindeki diğer bir ölçüt olan ölçülülük yönünden kuralın tekrar anayasaya uygunluğunun incelenmesi gerekir. Anayasanın on üçüncü maddesine göre temel hak ve özgürlüklerle ilgili sınırlamalar üç ölçüye uygun olmalıdır. Birincisi, kanunla yapılması gerekir bu sınırlamaların. İkincisi, anayasada öngörülen sınırlama sebebine uygun olmalıdır. Üçüncüsü, ölçülü olmalıdır. Bir kuralın anayasaya aykırı olmadığının söylenebilmesi için kuralla getirilen sınırlamanın anayasal bağlamda meşru bir amaca dayanması yeterli değildir. Aynı zamanda ölçülü olması da gerekir. Ölçülülük ilkesi üç alt ilkeden oluşmaktadır. Bunlar: Elverişlilik, gereklilik ve orantılılıktır. Bunlardan elverişlilik, öngörülen sınırlamanın ulaşılmak istenen amacı gerçekleştirmeye elverişli olmasını ifade eder. Gereklilik, ulaşılmak istenen amaç bakımından sınırlamanın zorunlu olmasını, yani aynı amaca daha hafif bir sınırlama ile ulaşılmasının mümkün olmamasını ifade eder. Orantılılık ise hakka getirilen sınırlama ile ulaşılmak istenen amaç arasında makul bir dengenin gözetilmesi gerektiğini ifade eder. Haksız çıkma zammı uygulaması elverişlilik ilkesine aykırıdır. Kural gereklilik ölçütünü karşılamamaktadır. Orantısızlık ortaya çıkıyor. Haksız çıkma zammı uygulaması mülkiyet hakkına ölçüsüz bir sınırlama getirmektedir. Ölçülülük ilkesinin üç alt ilkesi bakımından da bir aykırılık olduğu Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edilmiştir. Ölçülülük ilkesinin bir alt ilkesi elverişlilik ilkesi idi. Kuralımızın elverişlilik ilkesine uygunluğunu inceleyelim. İlk önce şu sorunun cevabını bulalım. Ödeme emrine karşı dava açılması alacağın tahsili açısından geciktirici veya zorlaştırıcı bir etki doğurur mu? Cevabı doğurmaz. Şöyle ki, yürütmenin durdurulmasına karar verilmediği sürece ödeme emrine karşı dava açılması tahsil işlemlerini durdurmamaktadır. İdare, kamu alacağının tahsili işlemlerine devam etmektedir. Örneğin haciz işlemlerine, örneğin haczedilmiş malların paraya çevrilmesi işlemlerine, yani cebri icra işlemlerine devam etmektedir. Ödeme emrine karşı açılan bu dava, alacağın tahsili açısından geciktirici veya zorlaştırıcı bir etki doğurmamaktadır. Haksız çıkma zammı uygulamasının tahsilatı hızlandırma etkisi dolaylı ve sınırlıdır. Haksız çıkma zammı uygulaması, kamu alacağının tahsilinin sürüncemede bırakılmaması şeklindeki amacın gerçekleştirilmesi için elverişli değildir. Elverişlilik ilkesine aykırıdır. Ölçülülük ilkesinin bir diğer alt ilkesi gereklilik ilkesi yönünden kurala baktığımızda kuralın gereklilik ölçütünü de karşılamadığı ortaya çıkmaktadır. Şöyle ki, tarh işlemine karşı açılan dava henüz kesinleşmeden bu tarhiyattan kaynaklanan kamu alacağı için ödeme emri düzenlenebilir. Kamu alacağının dayanağı tarh işlemine ilişkin yargısal süreç devam etmekte iken Ödeme emrine karşı dava açılmasının ödeme emri içeriği kamu alacağının yüzde onu oranında zamlı olarak tahsili yoluyla önlenmeye çalışılmasının son çare olduğu söylenebilir mi? Dolayısıyla hakka en az müdahale teşkil eden araç olduğu söylenebilir mi? Söylenmesi güçtür. Bu yönüyle de kural gereklilik ölçütünü karşılamamaktadır. Ölçülülük ilkesinin bir diğer alt ilkesi olan orantılılık bakımından kuralı incelemeye çalışalım. İlk söyleyeceğimiz şey, kuralda haksız çıkma zammının hesaplanması açısından tutar olarak ya da borcun aslına oranla bir üst sınır öngörülmemiştir. Bunun ne gibi sonuçları oluyor? Haksız çıkma zammının hesaplanmasında borcun aslı ve ferileri birlikte değerlendirildiğinden feri alacakların tutarına göre kamu borçluları kamu alacağının aslına kıyasla önemli bir tutarda haksız çıkma zammı ödemek durumunda kalabilirler. İkinci söyleyeceğimiz şey şu: kural mahkemelerin somut durumun özelliklerini değerlendirmesini sağlamıyor. Hakime herhangi bir takdir yetkisi tanımıyor. O halde orantısızlık ortaya çıkıyor. Şöyle ki, gereksiz yere dava açılmasını zorlaştırmak suretiyle kamu alacağının tahsilinin sürüncemede bırakılmasının önlenmesine yönelik kamusal yarar var. Bunu terazinin bir kefesine koyalım. Kamu borçlarına yüklenen külfet var. Bunu da terazinin karşı kefesine koyalım. Bu ikisi arasında orantısızlık bulunmaktadır. Sonuç itibariyle şunu söyledik. Kural haksız çıkma zammı uygulaması mülkiyet hakkına ölçüsüz bir sınırlama getirmektedir. Ölçülülük ilkesinin üç alt ilkesi bakımından da bir aykırılık olduğu Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edilmiştir. Haksız çıkma zammı uygulamasının hak arama özgürlüğünü de sınırladığı sonucuna Anayasa Mahkemesi ulaşmıştır. Anayasa Mahkemesi daha önceden böyle düşünmüyordu. Daha önceki görüşünü değiştirdiği anlaşılıyor. Anayasanın otuz altıncı maddesinde hak arama özgürlüğü düzenlenmiştir. Şöyle diyor o maddede: herkes meşru vasıta ve yollardan faydalanmak suretiyle yargı mercileri önünde davacı veya davalı olarak iddia ve savunma ile adil yargılanma hakkına sahiptir. Hak arama özgürlüğünün temel unsurlarından biri mahkemeye erişim hakkıdır. Mahkemeye erişim hakkı hukuki bir uyuşmazlığın bu konuda karar verme yetkisine sahip bir mahkeme önüne götürülmesi hakkını da kapsar. Kişinin uğradığı bir haksızlığa veya zarara karşı kendisini savunabilmesinin ya da maruz kaldığı haksız bir uygulama veya işleme karşı haklılığını ileri sürüp kanıtlayabilmesinin, Zararını giderebilmesinin en etkili ve güvenceli yolu yargı mercileri önünde dava hakkını kullanabilmesidir. Kişilere yargı mercileri önünde dava hakkı tanınması hak arama özgürlüğünün ön koşulunu oluşturur. Anayasanın otuz altıncı maddesinde hak arama özgürlüğü için herhangi bir sınırlama nedeni öngörülmemiştir. Özel sınırlama sebebi öngörülmemiş hak ve özgürlüklere sınır getirilebilir mi sorusunun cevabını bulalım. Değerli arkadaşlarım, hakların hakkın doğasından kaynaklanan bazı sınırlarının bulunduğu kabul edilmektedir. Öte yandan anayasanın başka maddelerinde yer alan hak ve özgürlükler ile devlete yüklenen ödevler özel sınırlama sebebi gösterilmemiş hak ve özgürlüklere sınır teşkil edebilir. Anayasanın beşinci maddesine bakalım. beşinci maddeye göre kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak devletin temel amaç ve görevlerindendir. Bunu gerçekleştirmek için devletin ne yapması lazım? Devletin asayiş, adalet, sağlık, eğitim, bayındırlık gibi birçok faaliyetlerde bulunması lazımdır. Ancak bu faaliyetlerin düzenli ve sürekli yürütümü için kamu gelirlerinin zamanında ve eksiksiz tahsili gerekir. Bu kapsamda haksız çıkma zammı yönündeki kural da gereksiz dava açılmasının zorlaştırılması suretiyle kamu alacaklarının tahsilinin sürüncemede bırakılmaması sayesinde kamu hizmetlerinin, dolayısıyla devlete yüklenen ödevlerin yerine getirilmesini amaçlamaktadır. Anayasa Mahkemesi daha önceki kararında haksız çıkma zammının hak arama özgürlüğüne aykırı olmadığına karar vermiştir. üç iki iki bin on bir tarihli iki bin dokuza seksen üç esas, iki bin on bire yirmi dokuz sayılı kararında bu yönde bir hüküm vermiştir. Hangi gerekçelere dayanmıştır? Birincisi, ödeme emrinin sebebini oluşturan işlemlere karşı dava açılmasının önünde bir engel bulunmadığı gerekçesine dayanmıştır. İkincisi, ödeme emrine karşı dava yargı yolunun kapatılmadığı, son olarak da mahkemelerin ödeme emrine karşı açılan davayı inceleyerek gerekli kararları vermekten alıkonulmadığı gerekçesine dayanmıştır. Yüce Mahkeme görüşünü değiştirmiştir. Sonraki kararlarında yargı yoluna başvurmayı önemli ölçüde zorlaştırıcı ve caydırıcı kuralların hak arama özgürlüğünü sınırladığı sonucuna varmıştır.
Örneğin Anayasa Mahkemesi açtığı ihalenin feshi davası reddedildiği için ihale bedelinin yüzde onu oranında para cezası ödemeye mahkum edilen başvurucunun mahkemeye erişim hakkının ihlal edildiği sonucuna ulaşmıştır. Bu sonuca ulaşırken nelere vurgu yapmıştır? İlk önce söz konusu hükümde herhangi bir üst sınır öngörülmemesine vurgu yapmıştır. İkinci olarak derece mahkemelerinin somut durumun özelliklerini göz önünde tutmasını temin edecek bir esnekliğin sağlanmamasına vurgu yapmıştır. Son olarak hakime herhangi bir takdir yetkisi tanınmamasına vurgu yapmıştır. Yargı yoluna başvurmayı zorlaştırması ve caydırması nedeniyle hak arama özgürlüğünü sınırlayan kuralın, yani haksız çıkma zammı uygulamasının anayasanın on üçüncü maddesi yönünden de incelenmesi gerekir. Mülkiyet hakkı yönünden ölçülülük ilkesi açısından yapılan değerlendirmeler hak arama özgürlüğü yönünden de geçerlidir. Sonuç itibariyle şunu söylüyoruz. Kural anayasanın on üç, otuz beş ve otuz altıncı maddelerine aykırıdır, iptali gerekir. Bu kararın oy çokluğu ile alındığını vurgulamak isterim. Karşı oyu gerekçeleriyle incelememiz icap eder. Kamu alacakları, kamu hizmetlerinin ifasında kullanıldığından bu alacakların tahsiline öncelik ve ayrıcalık tanınmıştır deniliyor. Ayrıca itiraz konusu kural da kamu alacağının sürüncemede kalmasını önleyerek mümkün olduğu ölçüde kısa sürede tahsilini sağlamaya yöneliktir deniliyor. Bunlara ilaveten kamu alacağını ödemekle yükümlü olan borçlunun bu alacak ile ilgili ödeme emri çıkartılması aşamasına gelinmeden önceki aşamalarda alacağın esasına, yani doğumuna, tarih ve tahakkukuna ilişkin olarak yargı mercilerine başvurma hakkı bulunduğu da vurgulanmıştır. Karşı oya göre ödeme emrine itiraz halinde mahkeme davayı sırf tahsile ilişkin nedenlerle sınırlı olarak inceleyebilmektedir. İdarenin yapmış olduğu işlemler yargı denetimi kapsamındadır. Kişilerin davacı veya davalı olarak yargı mercileri önünde sahip oldukları anayasal haklar engellenmemiştir. Yargı yolu kapatılmamıştır. Mahkemeler bu işlemlerle ilgili açılmış olan davaları inceleyerek gerekli kararları vermekten alıkonulmamıştır.
Sonuç itibariyle karşı oya göre süratli ve etkin takip ve tahsilatı sağlamaya yönelik olan kuralın hak arama özgürlüğünü engelleyen, mülkiyet hakkını ihlal eden bir yönü bulunmamaktadır. Kural anayasaya aykırı değildir. Dolayısıyla mahkemenin çoğunluğunun görüşüne katılmıyorlar. Karşı oyun bir başka boyutu şöyledir. Aynı kural ile ilgili olarak Anayasa Mahkemesi tarafından üç iki iki bin on bir tarihinde verilen iki bin dokuz yüz seksen üç esas sayılı red kararında yazılı gerekçeleri benimsediğinden üyelerden bir tanesi iptal yönündeki çoğunluk görüşüne katılmadığını ifade etmiştir. Sonuç itibariyle altı bin yüz seksen üç sayılı mal alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun elli sekizinci maddesinin beşinci fıkrasının anayasaya aykırı olduğuna ve iptaline oy çokluğuyla karar verilmiştir. Haksız çıkma zammını anayasamızın on üçüncü maddesindeki ölçütler çerçevesinde değerlendiren Yüce Mahkeme, anayasanın otuz beşinci maddesindeki mülkiyet hakkına ve otuz altıncı maddesindeki hak arama özgürlüğüne aykırı bir sınırlama olarak değerlendirmiştir.